Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte puding yapıyoruz. Şu an pudingin çikolatasını eritiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi karıştırmam lazım. Karıştırmazsam top top olur. Yani bunu zorla yapmıyorum. Anneme yardım ediyorum. Keyifle yapıyorum. Çok güzel bir şey. Yardım etmeyi seviyorum. Şimdi biz bunu biraz karıştıracağız. Böyle arkadaşlar. Gelin biraz, gelin, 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 gelin. Bir dakika sizi bekleteceğim hemen arkadaşlar. Hemen bir dakika sizi bekleteceğim. Arkadaşlar şimdi pudingimiz hazır olmaya başladı. Şöyle şu şekilde kaplarımız var. Bunlara koyacağız arkadaşlar hep birlikte şimdi. Hadi koymaya başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar hazırladık pudingimizi. Bu 4 tabağa koyacağız biz şimdi. Şöyle annemden de biraz yardım isterim. Ben elimi yakarım makarım diye kaynar olduğu için. Şimdi koyuyoruz arkadaşlar. Ben koyduk şimdi arkadaşlar. Hemen geri döneceğim ben size. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi pudinglerimiz hazır. Annemle birazdan süslemesini yapacağız. Çok uzatmak istemiyorum yani. O yüzden süslemesini annemle birlikte yaptığımızda şöyle göstereyim. Dolaba koyacağız. O yüzden ben sizlere merhaba yani görüşürüz deyip kapatıyorum. Bay bay.